Galatasaray, e, Mustafa Cengiz bizi tehdit ediyorlar. Limite karşı çıkıyorsun diyorlar. Benim rakibim en iyileri alsın. Ben çıtayı yükselteyim. Kimseden rahatsız olmam. Rakibim ne kadar güçlüyse ben o kadar güçlüyüm. Olimpizmin ruhunda var. Fakat orada bir kural var. Kırmızı yeşil ışık var. Kilometre e, tahdidi var. Ben buna uyarım. Uymazsam anarşi, kaos vardır. Devlet yoktur. Benim aldığım eğitim, öğrenim, ailemden aldığım eğitimle kurallara uymak gerekir. Sandalye oturmak için vardır, sıçramak için değil. Sıçrarsanız sirke gidersiniz. Biraz felsefik konuşmuş burada. Ee, aslında ama e, bununla ilgili anlatmak istediği çok şey var Sayın Mustafa Cengiz'in. E, bizi tehdit ediyorlar şeklinde. E, aslında buradan ne çıkartabiliriz? Sizin yorumunuz nedir?
O, o sandalyelerde oturmak, zıplamaktan bahsetmişim ama o sandalyelerin de hakkını vermek gerekir. O koltukların da hakkını vermek gerekir diye düşünüyorum ben açıkçası.
Vermiyor mu Mustafa Cengiz Başkanımız?
Ben çok verdiğini düşünmüyorum. Yani son yıllardaki Galatasaray'ın başarı statüsüne, futbol bilgisine, kendi altyapısına verdiği değeri göz önünde bulunduracak olsak ben çok başarılı bulduğumu söyleyemem açıkçası o başkanı.
Yani Mustafa Cengiz'in tabii hani ben her kulüp başkanı için bunu belirtiyorum. Ee, kulübün gidişatında sorunlar olabiliyor. Ee, yaşanan maddi zorluklarla beraber devamında manevi zorluklar da başa çıkmak zorunda kalıyorlar. Bir duygusal boşluk da yaşanıyor. Aslında futbolun bir duygusal ruhu var. O duygusallıkla birlikte e, bazen istenmeyen sözler, yani e, söylenmek isteyen sözlerin bir kat bir tık üzerine geçmiş olabiliyorlar. Tabii bununla ilgili hani neyle e, tehdit ediliyor onu e, içlerinde görmek lazım.
Evet, bunun açıklanmış olması gerek. Yani onu tehdit derken şimdi devlet desteğinden bahsediyor Sayın Başkan. Evet.
İşte orada soru işaretleri var.
Ama ben yeterli desteği de aldığını düşünüyorum açıkçası devletten Galatasaray'ın. Demek ki bir yetmeme durumu var. Bu yetmeme durumunda neye endeksliyor burada? Neye göre yetmiyor? Eğer on milyon euro, sekiz milyon euro, altı milyon euro böyle bedeller ödeyeceksiniz futbolcuya zaten yetmez.
Evet.
Ve bu paraları yabancı transferler ödüyorsunuz ve yıldız, yani yıldız olmayan futbolcuları yıldız gibi alıp koyuyorsunuz. Ama burada o şeyi sağlamıyor futbolcular. Ondan sonra da e, Kulüpler neden borç batağında diye klişeleşmiş bir başlık, bir title görüyoruz. Açıkçası e, Türk futbol severlerin, spor severlerin artık çok inandığını da düşünmüyorum böyle yorumlara. Çok samimi bulduğunu da düşünmüyorum ben. Çünkü gerçekten çok büyük paralar çöpe gitti. Çok boş transferler yapıldı.
Yani onunla ilgili tabii görüşleri, e, taraftarın da görüşleri olacak. Taraftarların görüşlerini de bekliyor olacağız. Evet, Top Sizde'nin değerli takipçileri, Beşiktaşlı mısınız, Fenerli misiniz, Galatasaraylı mısınız, Trabzonlu musunuz? Lütfen belirtin burada, biz de görelim ki ona göre e, etkileşimli bir programı gerçekleştirelim. Top sizde diyoruz ama devamlı top bizde. O yüzden ne yapıyoruz? Yorumlarınızı bekliyoruz. E, gelen yorumları okumak istiyorum. E, Turgut Güler, selamünaleyküm, hayırlı yayınlar dilemiş bize. Teşekkür ediyoruz. Aleyküm selam diliyoruz. Ahmet Uslu, hayırlı akşamlar sizlerin olsun. Cuma geceniz mübarek olsun. Selamlar demiş. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı cumalar. Tayfur Ramazan, selam Samet hocam, hayırlı yayınlar demiş. Tayfur Ramazan Bey, teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkürler. Orhan Eren, hayırlı yayınlar diliyorum. Samet Bey, Yavuz Erkan abim yok mu yayında diye. Evet be, Sayın Orhan Eren'e saygılarımızı sunuyoruz. Hayata dair e, programı hazırlayan ve sunan Orhan Eren'e. E, tabii e, ilk başları kaçırdığınız için duymamış olabilirsiniz. Özel işleri sebebiyle Oğuz Erkan bugün yok. Onun yerine değerli bir konuğumuz var. Araştırmacı yazarımız Serhat Tuncer var. E, Pazartesi itibariyle inşallah Oğuz Erkan'la devam ediyor olacağız. E, saygılarımı sunuyorum bu arada. E, Ali Koç Başkan, Fenerbahçe şampiyon, Fener iyi takım kuruyor, başarıyı yakalar, şampiyon olur bence. Ve e, biz de onunla ilgili Fenerbahçe haberlerinde belirttik.
Bence de olur.
E, kadroda iyi oyuncular söz konusu.
Ama ne kadar ileriye dönük onu da düşünmek lazım.
Ama onu göreceğiz işte.
Altını çizelim.
E, saygılar sunuyorum. E, diğer bir yorumlar varsa onlara bakacağım. Yoksa e, diğer bir habere geçiyor olacağım. Sizin son söylemek istediğiniz var mı e, başkanla ilgili? Yoksa diğer habere geçeyim mi Serhat Hoca?
Mevcut ortamda bütün kulüp başkanlarının, yöneticilerinin bence e, birazcık daha ılımlı olması gerekiyor. Böyle düşünüyorum. Yani çok gündemi kaşıyacak ya da gündem yaratmaya dayalı sözler, cümleler açıkçası kulüplerin hiçbir yararına olmaz.
Transfer harekatını sürdürüyor. Onyekuru'yu yeniden kadrosuna katmak için girişimde bulunan ancak sonuç alamayan Galatasaray, Nijerya'nın yerine Balde Keita'yı getirmek için kolları sıvadı. Toplamda altı transfer yapan Galatasaray kanat oyuncusu için harekete geçti. Onyekuru için harekete geçen Fakat Monaco'dan bir sonuç alamayan Galatasaray, Monaco'nun diğer bir oyuncusu Balde Keita'yı önerdi. Son kararı tabii ki de burada Fatih Terim vermesi bekleniyor. Keita kadroda düşünmediği gelen bilgiler arasında, fakat e, yirmi beş yaşında olan sol kanat oyuncusu Keita yirmi altı maça çıktı. sekiz gol ve dört asiste katkı yaptı.
Asistler yapmış, evet.
E, kadroda düşünmemesinin e, sebeplerini kendi kendime de soruyorum bazen. Keita iyi bir futbolcu. Onyekuru'nun yerine e, doldururum diye soracağım birazdan. Tabii Keita'nın bir otuz milyon euro bonservis ödenmesi söz konusu. iki bin on yedide Lazio'ya Monaco tarafından otuz milyon euro ödendi. Tabii e, otuz milyon eurolu bir bonservis döneminden geçen bu transfer sürecinde üç senede e, oluşan bu çıktıda Galatasaray eğer bu transferi gerçekleştirirse Onyekuru'nun önüne geçer mi?
Kesinlikle geçeceğini düşünüyorum ben. Çünkü Onyekuru'nun çok fazla fazla bir katkı sağladığını düşünmüyorum Galatasaray açıkçası. Bilmiyorum, Galatasaray taraftarı da herhalde böyle düşünüyor. Benim çevremde
O zaman Galatasaray taraftarlarına da soralım. Onyekuru mu?
evet, yani Galatasaray taraftarlarının açık yorumlarını bekliyoruz gerçekten.
Balde mi? Tabii.
Çünkü bizim görmediğimiz bir şeyi görebiliyor bazen taraftarlar. Eğer e, iyi olduğunu düşünüyorsa neden kulüp satıyor? Neden neden gidiyor?
Evet.
Boşluk doldurmadan bahsedeceğim burada. E, büyük kulüplerde boşluk doldurmak diye bir şeye açıkçası ben çok inanmıyorum. Oranın zeminini oluşturmaktan. Eğer o zeminin iki tane futbolcusu varsa ikisi de birbirinden kötü olmayacak. İyi futbolcularsa tamam. Ama birisi gittikten sonra boşluk dolar mı diye bakacak olursak boşluğu doldurmak üzere hareket etmeye çalışırsın. Ondan daha kalitelisini almamaya çalışırsın. Ama e, Keita'nın açıkçası Onyekuru'dan bir tık daha iyi bir oyuncu olduğunu ben düşünüyorum.
Fatih Terim onay verir mi sizce?
O da Fatih Terim'in biraz
Yani onay veremeyecek bir futbolcu mu acaba?
ben onay verilir. Ya tabii ki bu bunu tek başına Fatih Terim'in de bu kararı vereceğini sanmıyorum ben.
Evet.
Sonuçta e, bir futbol futbol kulüplerinin scout ekipleri var. Bunlar bu scout ekipleri bu futbolcuyu izliyorlar. Evet ama kötü futbolcuları kimse önermek istemez büyük kulüplere. Çünkü çok ters teper, ani bir şekilde düşmeye başlar kulübün ön tarafı ki forvet biliyorsunuz. Yani olmazsa olmazı bizim Türk futbolunun içindeki o sistemde. Eğer onay verirse Fatih Terim meyvelerini alır diye düşünüyorum ben.
Ben de aynı fikirdeyim. Ee, Bale...
Tabii taraftarın da kabullenmiş olması burada çok önemli. Ya taraftarı ateşleyecek, seyirciyi ateşleyecek. Ya tabii ki pandemi sürecini parantez içinde söylüyorum yine ama ekran başında bir futbol severin de o izlemesi gerekir o yayını. Havuz sisteminden bahsedeceğim. Ya Galatasaray eğer o futbolcuyu alırsa, örnek veriyorum, ya da X bir kulüp o bir futbolcuyu alırsa, eğer yıldız kategorisinde bir futbolcuysa bu, bu sefer ne olacak? İnsanlar bu ürünleri almaya başlayacaklar. Bu yayınları satın almaya başlayacaklar.
Evet.
E hal böyle olunca da bir karşılıklı kazanç durumu olacaktır.
Ben de e, Keita ile ilgili yorumu şu şekilde gerçekleştirmek istiyorum. Ee, evet, Onyekuru'nun önüne geçer mi Keita? Bunu tabii tecrübesini edinerek, izleyerek göreceğiz. Ee, tabii bitmiş bir transfer değil, değil ama büyük bir ilgisi var. Bir kanat boşluğu var orada, Babel'in yoksulluğu, yoksunluğu. Şimdi Babel gitti, Onyekuru gitti.
Evet. Ki Babel'in orada rüzgar açtıracak hareketler, aksiyonları vardı.
Oraya kesinlikle kaliteli bir oyuncu lazım. Evet.
Beşiktaş'ta da öyleydi.
Kesinlikle evet.
Kasımpaşa'da da öyleydi.
Evet.
Yani Babel'in gittiği topu alıp sürdüğü zaman ki Quaresma gibi kanat değiştirebilen bir futbolcu bu sürekli. Sağ kanatta da oynuyor, sol kanatta da oynuyor. E belki forvet arkasında bile değerlendirebilir belki de.
Evet.
Yani sadece o kanadın adamı olarak bakmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü futbol sadece e, defansif ya da sadece ofansif olarak oynanan bir oyun değil.
Katılıyorum sözlerinize Serhat Tuncer.